Merhaba dostlar. Bugün bir takım videosuyla karşınızdayız. İki haftadan beridir işlerimizin yoğunluğundan dolayı balığa gidemedik. Gittiğimiz meralar bizim buraya çok uzak olduğu için günübirlik gitmeye değmiyor. İki gün zaman ayırmak gerekiyor. Ondan dolayı ben de cumartesi günleri dükkanda çalışmak zorundaydım. Bu iki haftadır balığa gidemedim. Kısmet olursa bu hafta içi ya da hafta sonu şansımı zorlayacağım. Gitmeye çalışacağım. Size güzel bir balık videosuyla güzel bir başlangıç yapacağım. Yayımız kendi imalatımız. Normal klasik yaylarda şu boncuk lafır döndü yoktur. Halka buraya yapışıktır. Bu üstteki halkaya diyelim ki takımdan gelen klipsi alta da rigi bağlayıp atıyorsun. O şekil olunca fırlattığında rig geri geliyor. Yay daha ağır olduğu için ileri gidiyor ve takım dolanıyor. Verimsiz hale geliyordu. Ben düşündüm buna bir çözüm. Kullandığım eski fırdöndüler, normal ufak fırdöndü buraya iki tane de boncuk arasına atıyorum hareketi versin diye. Hareket veriyor ve bu geri geliyor. Şu kısımda düz ip olduğu için takım düz ipe dolanma pek yapmıyor. Yapsa bile fırdöndü dönüyor. Yine bırakıyor onu. Size şimdi bu yayın yapımını baştan sona anlatacağım. Kullanacağımız tel bu tel çit imalatçılarının kullandığı paslanmaz tel. Bundan yetmiş beş santim kullanıyoruz her yay için.
yetmiş beş santim. Tut baba. Şöyle bir tut.
Ölçelim. Heh.
Hemen.
yetmiş beş.
Evet, buradan kesilecektir.
Tamam. Tam yetmiş beş santim kullanıyoruz. Kullandığım tel iki milimlik. Daha önce üç milimlik kullanmıştım. Takarken çok zorlanıyordum. Ayrıca bu aparat içinde yuvarlak bir boru içine bir takoz çaktım. Takozun içine bir kesik ve ortasını da delmişim. Bunu olmasa dolandıramıyoruz. Ucundan önce on beş santim alacağız. Oğlum on beş santim ölç buradan.
Hemen ölçeyim. on beş santim bu kadar.
Şu kısım buradan gelip arkada kıvrılma payı.
Boncuk vesaire geçirdiğimiz nokta burasıdır.
Şöyle bir gönye şekli, dışında halkası kaldı. Buraya geçiriyoruz ve bütün telimizi buna doluyoruz.
Böyle bir icat yaptık. Bu aparat yoluyla da daha rahat yapabiliyoruz.
Telimiz bitti. Çıkardık. Şu anda bir yay halini aldı. Bunu hafif seyrekleştiriyoruz. Tel ne çok sert ne çok yumuşak. Çok sert olursa işlemesi zor. Çok yumuşak da olsa iş görmez. Ayrıca bu tel de paslanmıyor. Evet. Şimdi şu alt ucu büyük penseyle kıvırıyorum. Halkanın altta incelmesi lazım. Yayın alt kısmı tamam. Şimdi üstünü burayı bağlıyoruz. Yine altındaki olduğu gibi burayı da biraz sıkıyoruz. Altla üstten küçük, ortası geniş olacak. Hamuru sıktığımız zaman hamur top haline gelsin diye. Evet, yay kısmı hazır. Şimdi herhangi bizim boncuklardan verimsiz olan, defolu olan herhangi bir evde boncuktan kullanabilirsiniz. Araya bir fır döndü. Diğer boncuk. Son kısmını yine çeviriyoruz.
Gördüğünüz gibi yayımız hazır. Şimdi bu yaya bağlamak için bir tane de rig hazırlayacağız. Onu da bununla tam bir yaylı takım olarak tamamlamış olacağız. Evet, şimdi bir standart rig takımı hazırlayıp yayımıza bağlayacağız. Onun için gereken malzemelerimiz keski, kapaklı tığ, kışın en çok verim aldığımız hacı boncuğumuz, iğne, daralan makaron, çivi, yem hizalama aparatı, anti-tangle, çakmak, bıçak ve sekiz kat örgü ipimiz. Şimdi yapımına geçiyoruz. En başta ipin ucuna bir düğüm atıyoruz ve boncuğumuzu ipten geçiriyoruz. Geçirdikten sonra çivi. Çivi tam boncuğun ölçüsüne göre ayarlanmış, boncuğun ham maddesiyle yapılmış bir malzeme. Birebir o da onun gibi hafif. Taktığın gibi sıkışıyor. Olur ki bu renkten verim alamadın, hemen çivini çekip boncuğunu değiştirme şansın var. Ondan dolayı çivi kullanıyoruz. Herhangi bir yapışkan kullanmıyoruz. İpimiz şöyle bir kırk santim civarı kesiyoruz buradan. İpin işi bitti. Kaldırıyorum. Şimdi bu aşamada hortum. Hortumumuzu önce tığdan geçirip tığ yardımıyla ipe geçirmemiz lazım. İpimiz biraz kalın olduğu için direkt elden geçirme şansımız yok. Evet, bunu da taktık. İğnemizi ipi zedelemeden hortumla ipin boşluğundan geçiriyoruz. Geçirdik. Şimdi bunu hangi aşamada ve hangi boyda tutmak istiyorsak o şekil ayarlıyoruz. Aşağı yukarı iğnenin birkaç milim altında iğnenin sırtından getirip Arka taraftan geçirdik. İpimiz şu an iğnenin sırtında ve ipi burada kavruyoruz. Doluyoruz. üç, dört, beş artık kaç defa istersen tekrar arka taraftan geçirdik. Düğüm işimiz bitti. Şimdi buna daralan makaron böyle de olur ama o düğümü kaybetmek için bunu kullanmamız bizim biraz daha avantajımızdır. Taktık. İp yanmasın diye hizalama aparatını getirip makarona yapıştırdım. Yakıyorum. Evet. Yapıştı. Yapıştıktan sonra hizalama aparatımızı ileri doğru kaydırabiliriz. Evet. Şimdi bu da tamam. Bundan antitangle'ımızı taktık mı takımımız hemen hemen hazır. Kapaklı tığımız. Antitangle'ı taktıktan sonra arkadaşlar şimdi bunda herhangi bir ölçü mecburiyeti yok ama ben kendi kendime mantıksal olarak antitangle'ımı tutuyorum. İpimi iğnenin bitiminden ölçü alıyorum ve burayı bir kasa düğümüyle düğümlüyorum. bir ve iki. sekiz düğümü dediğimiz düğüm. Attım. Düğüm bitti. Şimdi bunu ister küspe aparatına takın, ister yaya takın, ister kurşunlu takımda kullanın. Hepsinde de olur. Halkadan geçirdik ve rigimizi bunun içinden tekrar geçiriyoruz. Bu takım köreldiği zaman da yedek takımımızı bu şekil bağlayabiliyoruz. Evet, gördüğünüz gibi takım yaya yapışık değil de yaydan ayrı duruyor. Fırlattığımız zaman da geriye doğru geliyor, dolanmıyor. Bunu bu şekilde yapabilirsiniz. Normal misinada bağlayabilirsiniz ama misinadaki takım bunun kadar hassas olmayabiliyor. Bunda balık vakumladığı zaman şu kısım yumuşak olduğu için iğne daha çabuk kalkıp balığı rahatsız etmeden, huylandırmadan balığın ağzına giriyor ve balığı kolaylıkla avlamamızı sağlıyor. Kış boyu bol bol zamanımız olacak. Bol bol yedek takım bağlayacağım. İsteyen arkadaşlara da hazırlayıp gönderebilirim. Bütün malzemelerimiz, binlerce boncuğumuz, yüzlerce iğnemiz, tüm malzemelerimiz mevcut.
Aynı zamanda özel yapım küspemiz de mevcut. Kendi yapabilen arkadaş varsa onlara malzemesini yollarız, yapar. İsteyen de bize hazırlatır. Biz kendisine bağlayıp göndeririz. Takımlarımız da sadece bir çeşit çeşitle sınırlı değil. İsteyen istediği takımı bize hazırlatabilir. Yüzen yemler, normal boncuklar, yüzen boncuklar, mısırlar, toplar, her şey mevcut arkadaşlar.
Bu kutudakiler sadece numune.
Tabii ki bu biz takım hazırlarken her şey elimizin altında olsun diye bunu hazırlamışız. Stoklarımız da mevcut.
Rastgele.